Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Hisse incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yasal uyarıyı gördünüz. Kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değil. Bizim kanalımız en baştan beri söylüyoruz. Eğitim kanalı. Ben öğreniyorum, takipçilerim öğreniyor. Gidip araştırırsınız. Bakarsınız. Ben size en azından soru işareti oluşturuyorum. Şuraya bakması lazım, buraya bakması lazım, değil mi? Şunda şu var, bunda bu var diye. Bir şeyler öğrettiğimi düşünüyorum. Gereksiz görenler izlemez yani. Ben faydalı olduğumu düşündüğüm için devam ediyorum. Yani ama al sat tut tavsiyesi değil. Siz kendi kararınızı kendi araştırmanıza göre verin diyorum. Şimdi evet, yeni bir tarama yaptık. Bu tarama ayrı bir tarama arkadaşlar. Bu taramaya göre bazı hisseler çıktı. Onları da inceliyorum. Mesela bunlardan bir tanesi Anel Elektrik arkadaşlar. Bu Anel Elektrik ne demek arkadaşlar? İşte görüyorsunuz. 7.73'ten değil mi? Nereye düşmüş? Evet. 2.62'ye düştü demek. Şu an kapanış kaç yapmış? 2.78. Yani dehşet bir düşüş olmuş. O yüzden arkadaşlar ucuzlamış yani. Bayağı bir ucuzlamış. Yani buradayken çekmiyoruz. Bak buradan değil mi? 4 liradaki hareketi var değil mi? Lan ocak fiyatına inmiş ya. 3 liraya. Beleş yani. Beleşe düşmüş. Şu an bizim göstergeler al veriyor. MACD al veriyor. Arkadaşım biri haftalık deyip duruyor. Haftalık al vermiyor arkadaşlar. Haftalık 2 haftadır al veriyor MACD. Ama güzel eleştiriler de geliyor. Güzel anlatımlar da geliyor. Daha iyisini bilen varsa YouTube kanalı açıp millete anlatma zahmetinde bulunmuyorsa bile gelip benim videomun altına yazın. Eksik bildiğimiz, yanlış bildiğimiz ne varsa eleştiriye açığız o anlamda. Kendimizi geliştiririz yani. Biz de haftalık bakmayı tercih ederiz. Ama şu an aşırı bir satımda olduğu için dönüş hareketi de başlamış arkadaşlar. İşlem hacmi de tekrar artmaya başlamış yani. Burada özellikle buraya baktığın zaman son anda işlem hacmi arttığı için şu yaptığımız taramada işlem hacminin artışına göre yani artık dipten alıcı buluyor. Sonuçta Bu hisse batmamış arkadaşlar. Bu hissenin gördüğünüz gibi 4-5 tane iştirakı var. 200 milyoncuk dolar eksiği varmış. Rıdvan Çelikel sahibi kapital. Ha, bu da yabancı bir ortağı da var %18, %37 halka açık. Efendime söyleyeyim. Şu taramayı bir daha yapmayayım. Neyse burada dursun bir yerde. Şimdi taramadan çıkan başka hisselere de bakarlar. Ben çok yönlü bakıyorum. Öyle taramada çıktı diye değil yani. Gördüğünüz gibi mal toplu arkadaşlar. İlk 5 aracı kurumda %67'si varsa mal toplu. Yani insanlarda bu hisseye karşı bir teveccüh var. Görüyorsunuz milyonlarca lot var. Yani 37 milyon lot Türk Ekonomi Bankası'nda. Citibank'ta 12 milyon lot var. Mal topluluğunda bir sıkıntı yok. Peki niye düştü? İşte niye düşecek arkadaşlar? Yani bir kar realizasyonu olarak bakabilirsiniz. 3 liradan 7,5'a girmiş, gitmiş. Oradan kim bilir ne oldu, ne pazarladılar, ne yaptılar, ne vaatlerde bulundular bilmiyorum. Bana buralardayken o canlı yayınlarda 1000 kere sordunuz, cevaplamadım. Çünkü pahalıydı bana göre. Şu an ucuz. Yani nereden biliyorsunuz? Ben tabi bu işte P'de her şey değil. Ben de biliyorum her şey olmadığını. Ben söylüyorum zaten. Yani burada gösterilen öz sermaye 479 değil de 1 milyar da olur. Onu da biliyorum. Ama bu P'de 10 kat 20 kat olursa da onu da pahalı olduğunu siz kabul edin yani. Şimdi bir ucuz bedava kelepir. Şimdi inceliyorum. Gidip 7.70 iken incelemedim ki. Tamam mı? Bana göre şu an ucuz. Buradan yatırımcı olan bir gün çanak tamamlasa 7.70'e gitse zaten %200 getiri olur. Ya sen %200 için bankada 10 yıl bekliyorsun ya. Bu şu an ucuz. Ne iş yaptığına bakıyoruz, tamam mı? Bedelsiz potansiyeli %240 yani. Hissenin defter değeri 2 lira 40 kuruş zaten. <laughs> Oraya kadar düşmüş yani. Ama bu işte beyan edilenlere göre gerçekte yani bu yazın, tamam mı? Anel grupla Anel Elektrik 1 mi? Bilmiyorum, yanlış hisse olmasın. Yani buradan bir daha teyit edelim de bazen Anel Elektrik Proje Taahhüt AŞ. Bu ismi mi yapıştırsak? Ona Elektrik Proje diye yazayım. Anel Grup bunların okuyalım arkadaşlar. Yani aynı şey olabilir. Çünkü bir tanesini halka arz edebiliyorlar. Ha, hakkımızda hikayemiz. Evet. Dünyanın çeşitli bölgelerinde iş yapıyorsun. Anladık da Anel Grup mu? Anel Elektrik Taahhüt mü? Eğer buysa bunlar çok büyük işler başarmışlar geçmişte. Bunu araştırırsınız. Ben şunu emin olamadım. Bir daha yazayım. Anel Elektrik diyorum. Yani bunu yazalım. Anel Elektrik kimin?
Anel tamam onunmuş yani. Evet. Anel grubun, evet bununmuş. Öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi çok büyük işlere imza atmışlar. Hamad Uluslararası Havalimanı, bak Kahire, bak bu Hamad neredeyse hemen basarım, merak ettim. Nerede? 680 bin metrekare Katar'da iş yapmış işte. 2016 proje başlangıcı 2007 2016'da, yani bunun projeleri uzun sürüyor. International Havalimanı yapmış. Ondan sonra Kahire bir şeyler yapmış, havalimanı, Tiflis, İzmir, Atatürk Uluslararası, Batum, Esenboğa, Katar, Tuzla Teknoloji ve Operasyon Merkezi, Sabancı Üniversitesi Teknoloji Ar-Ge Uygulama Merkezi. Dehşet şeyler yapıyorlar. Tabi bu binayı bu yapmıyor sanırım, bu şey yapıyor. Elektrik, yani bunların elektrik kısmını yapıyor. Yani elektrik bağlantılarını bunlar yapıyor işte. Görüyorsunuz. Her biri birbirinden muhteşem, değerli. Hele şuna baksana. Katar İslam Eserleri Müzesi'ymiş. Evet. Ya bu lükse harcadıkları parayı yatırıma, fakirler harcasalardı kimse aç kalmazdı. Ama bize sormuyorlar. Bana sorsalardı lüks eksik olsun derdim. Bana sormuyorlar yani. Görüyorsunuz Marmara bunun şeyi, yani bu firma dehşet projeler alıyor. Hepsi milyon dolarlık, milyar dolarlık işler. Bunlar biten projeler arkadaşlar. Bir de bitmeyen projeler var. Devam eden projeler. Bak projeler ikiye ayrılıyor. Tamamlananlar, devam edenler. Yani firmada 7.70'ten 2,5 liraya düşecek bir halt yok. Tek bir halt var. Alttan alanlar işte kar realizasyonu yaptılar. Belki başka bir şey de sorun da olabilir. Bilmiyorum. Videonun altına yazın. Her bir hissenin de her yani 100 birim bilgi varsa 100'üne de ulaşacak şeyim yok. Yani işte bakıyorum çok önemli şeylerine. Zarar etmemişse, batmamışsa, ucuzlamışsa, bundan sonra da işleri kötü bakalı devam eden 3, 6, 9, 12, 15 projesi var. Elinde hala iş var yani. Dünyanın sonu gelmemiş. Yatırımlar devam edecek dünyada bu kadar para varken. İşte ne olacak arkadaşlar? Bu Anel Elektrik, tamam mı? Bir yerlerden alırsınız. O bir yerler neresi? Ona kendiniz karar verirsiniz. Bana göre buradan dönmüş. Bana göre derken yani bu Fibonacci amcalar söylüyor. Tamam mı? Ondan sonra o güzel ortalamaların üstüne atmış. Şurada 2.70'ten alıp bekleyip buraya gelsen zaten yeterince kar edersin. Ama daha büyük heyecanlandığımız noktaya gelelim. Heyecanlanırız yani. Niye heyecanlanmayak ya? Heyecanlanmayı bile yasaklıyorlar bana ya. Tamam mı kardeşim? Büyük resme baktığınız zaman hiç büyük resim olmuyor. Aşağı doğru gidiyor. Diyor ki şu an diyor satışta diyor. Satışta mı diyor?
Nasıl bir şey oldu lan? İmpas ne diyor? Alt üstü burası çıktı. 24 lira. Yani neredeyse %900. Bizimkileri tatmin etmez. Siz gidin dolarda bekleyin. Tamam mı? <laughs> %900 için 90 yıl beklersiniz. Yani bunun buraya gelme ihtimali ne kadar sürüyor? Mesela şuradan 3 liradan buraya gitmesi ya çok sürmemiş. 3 ay sürmüş ya. Bu da olmadı ki. Peki bu hissenin geçmişi ne? Geçmişine bakalım. Hissenin geçmişi neresi arkadaşlar? Değil mi? Hep bazen unutuyorum yani, çok yönlü bakıyoruz diyoruz da hepsine mesela 2010 yılında 1 lira. 1 liradan 7-8 liraya gitmiş. 8 kat yani. Hiçbir şey yapmasan 10 yılda 10 kat. Bundan sonraki 10 yılda da 10 kat olursa Allah bin bereket versin. Yani daha ne istiyorsun yani? Ya ben yarın gidecek diye bir vaadim yok ki kimseye. Değil mi? Onun için arkadaşlar böyle düşüşlerde mesela buralarda da ne olmuş? 1.300 olmuş. Ondan sonra bir ara 3'te 1 fiyatına gelmiş. Aynı şimdiki gibi olmuş yani 7.73'ten buraya beleş. Evet, beleş bir kağıt bulduk. İşlem hacmi artmış. 3'te 1 fiyatına gelmiş. İşleri iyi devam ediyor. Olumsuz haber ne olabilir ki? Yeni iş ilişkisi de açıklamış. Evet. 11.500 bin, 11 milyon. TOG. Evet, TOGG'un kampüs projesini de bunlar almış 11 milyona. Ha, o orada yoktu mesela. TOG var mıydı burada bilmiyorum ki. Evet, devam edenlerin içinde TOG yok. Aha sana 10. işi yani. Bir iş bitmeden 10. işini de almışlar. Gel benimle uğraşın. Bu güzel kağıt. Param olsa da alsam. Ama işte para yok. Yakalandık. Sen yakalandın. Bilmiyorum çünkü eskiden böyle dip beklemiyordum. Bundan sonra dip bekleyeceğim. Güzel günler yakındır arkadaşlar. Küreği bulduk. Tamam mı? Böyle kopuşlarda alacağız. Hem de böyle en dipten. Tamam mı? Böyle 3 liradan alacağız. 7,5 liralardan satacağız bak. Tamam mı? Böyle morning morning değil, evening evening star olunca, tamam mı? Gece yıldızı olunca satacağız. Ondan sonra dipten bu tabi olmamış. Bu yutan boğa. Bu ayrı bir şey. Morning morning, good morning. Sabah yıldızı olursa alttan çok benzemiyor ama birazcık benzeyebilir. Benzetiriz yani. İyi iyi. Ben beğendim arkadaşlar. Siz de araştırın. Kendi araştırmanıza göre karar verin. Bu Anel ucuzlamış. Olay bu. Benden öyle ne diyorlar? Işık yakmak. Işığın devamını siz getireceksiniz. Nedir, ne değildir araştırın. Para sizin. Kaybedecek olan da sizsiniz. Kazanacak olan da sizsiniz. Biz ne yapıyoruz? Farkındalık oluşturuyoruz.